kendisinde göstermeyen bir şeyler söylüyordu. Ama şimdi artık bence farklı bir durum. Hem Azerbaycan'la bağlı hem Türkiye ile bağlı bence daha gerçek ve bizlerin iyi anlamda gücünü gösteren, bizlerin katkısını barışa, dünya barışına katkısını gösteren bir tablo yaradır. O açıdan da bundan sonra da bu yakın günlerde de çok müsahibələr göreceksiniz, çok tablolar göreceksiniz ve bu da tabii bizler için çok gurur verici bir haldır.
Ben pazartesi günü Beyaz Saray'daydım. Donald Trump'la çok yakın mesafede ve kendisi 2-3 kere Azerbaycan, Ermenistan dedi. Hatta Azerbaycan'ı ilk dedi, Ermenistan'ı bir düşündü böyle <laughs> adını. Yani hala da söz etmeye devam ediyor. Medyada bunu söz edecek. Siz bundan sonra çok daha yoğun ilişkiler olacak. Bu anlaşmanın bir an önce tamamlayacağını düşünüyorsunuz, öyle değil mi?
Tabii, tabii. Yani ben düşünüyorum ki